dostları olmalı insanın. Aynen gemilerin limanları gibi zaman zaman uğradığın, yükünü boşalttığın, dalgalar dininceye kadar beklediğin koynunda. Sonra açık denizlere uğurlamalı seni. Geri döneceğin günü bekleme umuduyla Bazen rüzgara o açmalı yelkenini. Yanına konan bir öpücüğün coşkusuyla halatlarını çözmeli. Seni çok ama çok özlemeli. Dostları olmanı insanın. Ermiş, bilge, hayatı ezbere okuyabilen düşünmediklerini düşündüren, seni bir cambaz ipinde güvenle tutabilen, gerektiğinde senin için ateşi yutabilen, yolunu ışıtan ustan olmalı. Şekillendirmeyi öğretmeli hayatın çömleğini, sana vermeli, soğuk bir kış gününde üzerindeki tek gömleğini